Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza beşinci ünite konularının anlatımı, sorularının çözümleriyle devam ediyoruz. Bu bölümde doğrular ve açılarla ilgili çalışmalar yapacağız. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı takip edebilirsiniz. Yine çok keyifli ve kolay bir konu. Hazır mıyız kısmıyla başlayalım. Yanındaki şekilde aşağıdaki açılardan hangilerinin bulunduğunu belirtiniz demiş. Bu şekilde bakın açının köşesi, açıların başlangıç noktası O noktası olduğu için üç harfle yazdığımız açı isimlerinde O ortada olacak. Bakın burada O ortada, bu olabilir. Bakacağız birazdan. Burada O ortada, bakacağız. Burada B ortada olduğu için böyle bir açı yok çocuklar. Bu şekilde. Yine B ortada olduğu için böyle bir açı yok. B açısı, B burada bir nokta. Burada herhangi bir açı yok. Bu açıda yok. Yine ortasında D olduğu için bu açıda yok. Şimdi diğerlerine bakalım. Diğerlerinde ise başlangıç noktası ışınların O noktası olacak. A O C açısı var mı? O noktasından A noktasından geçen bir ışın çizersek bir kolunda A, bir kolunda C olacak şekilde bir açı oluşturur muyuz? Oluştururuz. Dolayısıyla A O C açısı vardır. A O D açısı var mı? A O D açısı da yine açının köşesi O noktası olacak. Ortada O var. Bir kolunda A, bir kolunda D olduğu için burada böyle bir açı var. Buna da işaret koyalım. B O C açısı var mı? B O C açısı da yine ortada O noktası olduğu için ışınların başlangıç noktası O olacak. Bir kolunda B, bir kolunda da C olacak. Bu şekilde bu açı B O C açısıdır. Bu açı da vardır diyoruz. İkinci çalışmamızda yanda verilen şekle göre aşağıdaki ifadelerin yanına doğru ise D, yanlış ise Y yazınız demiş. İlk ifademizde D O E açısı ile E O F açısı birbirinin tümleridir. Tümler açıların toplamları doksan derece olmalıdır. Burada D O E açısı açının köşesi O olacak. Bir kolunda D noktası, bir kolunda da E noktası olacak şekilde ışınlarımızı çizdiğimizde bu açıdır. E O F açısı ise yine O noktasından başlayacak ışınlarımız bir kolunda E olacak, bir kolunda da F olacak şekilde ışınlar çizilecek. Bu açıdır. Bu açıların toplamı doksan derece dik açı olduğu için bütün e, tümler açılardır. Toplamları doksan olduğu için bu ifade doğru bir ifadedir. İkinci ifademizde A O F açısı ile A O F açısı, bu çizdiğim açı dik açı gördüğünüz gibi doksan derecelik. Diğer açımızda A O C açısı yine bir kolunda A olacak, O noktası köşe olacak, bir kolunda da C noktası olacak şekilde ışınlarımızı çizersek bu açıdır. Bu açılar doksan doksan toplamları yüz seksen derece olduğu için bütünler açılardır. Burada ters açılardır demiş, bu ifade yanlış olmuş.
Diğer bir ifademizde A O F açısı ile yine A O F açısı bu açı doksan derecelik açı. F O D açısı F O D açısı da açının köşesi O noktası, bir kolunda D, bir kolunda F olacak şekilde ışınlarımızı çizdik. Bu iki açı bütünlerdir demiş. Evet, doksan derece burası, doksan derece de burası olduğu için toplamları yüz seksen derece olur. Bütünler açılardır. Bu ifade doğrudur. Diğer bir ifademizde D O E açısı ile D O E açısında yine burada ışınların başlangıç noktası O noktası olacak. Bir kolunda D noktası, bir kolunda E noktası olacak şekilde ışınlarımızı çizdik. A O F açısı ters açılardır demiş. A O F açısı da buradaki doksan derecelik açı. Bakın bu iki açı, birisi burada, birisi burada. Birbirinin tersi değildir. Ters olmadığı için bu ifade yanlıştır. F O B açısı ile F O B açısı, saniye şuradan F O B açısı bu açıdır. A O C açısı birbirinin bütünleridir. A O C açısı ise bakın bir kolunda A noktası, bir kolunda C noktası, doksan derecelik bir açıdır. Bunların toplamının yüz seksen derece olması gerekir bütünler olması için. Gördüğünüz gibi yüz seksenden daha büyük bir açıdır bunların toplamı. Dolayısıyla bütünler açılar değillerdir. Bu ifade de yanlıştır. Diğer bir çalışmamızda aşağıdaki şekillerde x açılarının ölçülerini bulunuz demiş. İlk şeklimizde gördüğünüz gibi bir ters açı durumu var. İki doğru bir, birbirini bir noktada kesmiş, yetmiş iki derece ile sırt sırta vermiş olan x derece ters açılardır. Ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. Buradan x de yetmiş iki derece olarak bulunur. İkinci şeklimizde doksan derecelik açı var. X ile yetmiş beş derecenin toplamı doksan derece olmalıdır. Yani bunlar komşu tümler açılardır. X ile yetmiş beşin toplamı doksan derece olacaksa yetmiş beşi karşıya attığımızda x'i yalnız bırakmak için doksan eksi yetmiş beşten x on beş derece olarak bulunur. Üçüncü şeklimizde x açısıyla, x derecelik açıyla yüz on sekiz derecelik açının toplamı, bakın burada doğru açı oluşturmuş, yüz seksen derece olmalıdır. X artı yüz on sekiz eşittir yüz seksen derece ise yüz on sekizi karşıya atıyoruz. yüz seksenin yanına eksi yüz on sekiz olarak x açısı burada, x derecelik açı buradan ne olur? altmış iki derece olarak bulunur.
Evet, kitabımız birlikte yapalım kısımlarında sizlere bazı örnekler ve çözümler vermiş. Bunları incelemeniz size büyük katkı sağlayacaktır. Bir açıyı iki eş parçaya bölen ışına açıortay denir şeklinde de bir bilgi vermiş. Açıortay bir açıyı ortadan ikiye eş, eşit iki parçaya bölen ışındır çocuklar. A O C açısının açıortayı burada O B ışınıdır. Bu açıyı eşit iki parçaya böldüğünü de bakın burada noktalı açılarla göstermiş. A O B açısının ölçüsü eşittir C O B açısının ölçüsüne şeklinde de eşitliği yazmış. Gelelim sıra sizdelere. Aşağıda verilen şekillerdeki eş açıları yazınız demiş. Burada eş açılar ölçüleri eşit olan açılardır. Hemen başlayalım bakalım. Burada kırk derecelik bir açı var gördüğünüz gibi. Bu açının adı A O B açısı ile buradaki kırk derecelik açı eş açılardır. Yani E O F. E O F açısı nedir? Eşit açılardır. Çocuklar bunların içerisinde bakın bir de yirmi beş derece ile on beş derecenin toplamı kırk derece olduğu için kırk dereceye eşit olan açı da burada eş açıdır. Ne yazalım? Şu şekilde yazalım. A O B açısının ölçüsü eşittir E O F açısının ölçüsüne. Bunlara eşit olan bir açı da F O H açısıdır. Bu şekilde yazdıktan sonra bakalım kırk derecelik yine açı var mı? Var. E, mı? Bakıyoruz. Evet. Şu anda yok. Yani uzak açılar kırk beş, kırk derece toplamda. E, bunu şu şekilde de yazabiliriz. Ölçüleri kırk derecedir. Sonrasında yirmi beş derecelik eşit açılar var. Onları yazalım. Burada B O C açısının ölçüsü yirmi beş derece. F O G açısının ölçüsü de yirmi beş derece. Başka da bakın burada on beş derecelik açıyla on derecelik açının toplamı G O I açısını oluşturuyor. G O I açısının ölçüsü de yine yirmi beş derece olduğu için bunları eşittir. Yine burada on derecelik açıyla on beş derecelik açının birleşmesiyle oluşan C O E açısı var. C O E açısının ölçüsü de yirmi beş derecedir. Bakalım başka var mı? on derecelik eşit açılar var. Burada H O I açısı on derece. Yine C O D açısı da on derece.
Başka on derecelik açı yok. Eşittir on derece şeklinde yazabiliriz. Sonrasında on beş derecelik açılar var. D O E açısının ölçüsü on beş derece. D O E açısı eşittir. Burada G O H açısının ölçüsüne. Başka on beş derecelik açı yok. Evet. Bunlar da on beş derecelik açılar birbirine eşit olan. Sonrasında bakın burada yine iki tane eş açı var. on beş, on daha yirmi beş, yirmi beş daha elli, kırk daha doksan derecelik bir açı var burada. Şu açı gösterelim onu. A O B, A O E açısı doksan derecelik açı. Yine öbür tarafta kırk artı yirmi beş altmış beş, on beş daha seksen, on daha doksan derecelik açı var. Ee, burada hemen A O E açısı ile sonrasında E O I açısı eş açılardır. Ölçüleri de doksan derecedir şeklinde yazarız. Başka bakıyorum şöyle. Evet, yine eş açılar var burada çocuklar. Onu da yazalım. Bakın burada kırk ile yirmi beşin toplamı altmış beş derecelik bir açı var. A O C açısı. Buraya yazalım. A O C açısının ölçüsü eşittir. kırk ile yirmi beş derecelik açının toplamı E O G açısının ölçüsüne. O da toplamda neydi? altmış beş dereceydi. Başka bakıyorum kırkları bulmuştuk zaten. on beş yirmi beşleri bulmuştuk. yirmi beşler evet tamam. Başka da görünen şu anda yok. Yine sizin gördüğünüz varsa bu açıların içerisinde eş olan onları da ekleyebilirsiniz. Gelelim ikinci şeklimize. Burayı bir temizleyelim. İkinci şeklimizde eş açılar otuz beş derecelik bu iki açı birbirine eştir. Şu çizdiklerim. Adlarını yazalım. B O C açısının ölçüsü eşittir E O F açısının ölçüsüne. Onlar da otuz beş derecedir. Sonrasında yirmi derecelik açılar var. Bakın burada A O B açısıyla Burada D O E açısı birbirine eşittir ve yirmi derecedir. Sonrasında var mı başka? Evet, elli beş derecelik açılar var. Burada A O C açısıyla D O F açısının ölçüsü birbirine eşit olduğu için kaç dereceydi? elli beş dereceydi. Bunlar da birbirine eş açılardır. İkinci sıra sizde de aşağıda verilen açıların açıortaylarını belirleyiniz demiş. Çocuklar, açıortay bir açıyı iki eş açıya bölen ışındır. Burada bakın çizdiğim bu ışın altmış altmış iki eşit parçaya bölmüş bu açıyı. Ne yazacağız buraya? D O F açısının açıortayı O E ışınıdır. O kapalı, E açık, O E ışınıdır diyelim. Sonrasında bakın burada yine yirmi derece yirmi derece iki eş parçaya bölmüş. Burası yirmi derece, burası yirmi derece. Dolayısıyla B O D açısının, şu B O D'nin açıortayı şu çizdiğim ışındır. O C ışını. O kapalı. Yine bir açıortayımız daha var. Daha bir tane daha var. Bakın burada bu ışın A O C açısını ortadan ikiye bölmüş. Yani şu açıyı yirmi yirmi iki eş parçaya bölmüş. A O C açısının açıortayı O B ışınıdır diyoruz. Yine burada bir açıortayımız daha var. Bu O D ışını burasını altmış derece, burasını altmış derece olacak şekilde A O E açısını A O E açısını ortadan ikiye bölmüş. Açısının açıortayı O D ışınıdır diyoruz. Sonrasında bakalım var mı, var mı? Evet, bu kadar çocuklar. Yine sizler de benim dikkatimden kaçan bir açı varsa, açıortay varsa onları ekleyebilirsiniz. İkinci şeklimizde yine açıortaylar var. Bakın burada yirmi derece, yirmi derece olacak şekilde bu açıyı ortadan ikiye bölen O G ışını var. Yani F O H açısının F O H açısının açıortayı O G ışınıdır. Sonra yine çizerek göstereyim. E, O, E, O, G açısının açıortayı da, bakın bu açının açıortayı da burada O F ışınıdır. E O G açısının açıortayı O F ışınıdır. Buradakiler tamam. Sol tarafa geldik şimdi. Sol tarafta da yine bakın B O D açısı var. Şurayı çizelim. İki eş parçaya bölmüş O C ışını. B O D açısının açıortayı O B ışınıdır. Yine çizerek de göstereyim. Şu O B ışını B O D açısını iki eş parçaya bölmüş. O, O C. Evet, O C ışını B O D açısının açıortayıdır. Sonrasında çocuklar bakın burası on derece, burası on derece olacak şekilde bu açıyı, yani A O B, A O C açısını ortadan ikiye bölen açıortay nedir? O B ışınıdır diyoruz. Gelelim üçüncü etkinliğimize. Aşağıdaki şekilde A O B açısının ölçüsü kırk derecedir. A O ışını diktir O F ışınına, O C ışını B O D açısının açıortayıdır. O E ışını D O F açısının açıortayı olduğuna göre C O E açısının ölçüsü kaç derecedir demiş. Öncelikle hangi açının ölçüsünü bulacağımızı tespit edelim. C O E açısının ölçüsünü bulacaksak açının köşesi O noktası olacak. Bir kolunda C, bir kolunda da E noktası olacak şekilde ışınlarımızı çizeceğiz. Aradığımız açı bu açı. Şimdi bakın burada açıortaylar verilmiş. Yani ortadan ikiye bölmüş açımızın kendisini. Şuraya A dersek, buraya da A deriz. Şu çizgilerle gösterilmiş ve söylenen de şu. O C ışını B O D açısının açıortayıdır demiş. A A. Sonrasında burada yine D O F açısı var. Direkt gösteriyorum şimdi. D O F açısı var. Bunu da O E ışını Ortadan ikiye bölmüş. O E bunun açıortayıymış. Dolayısıyla bu açılar birbirine eşittir. Buraya B dersek buraya da B deriz. Bunların toplamı da dikmiş zaten. A O ışınıyla O F ışını diktir demiş. doksan derecedir bunların toplamı. Yani iki tane A'nın, iki tane B'nin ve kırkın toplamı doksan dereceymiş. Zaten bizim aradığımız açı da çocuklar, gösterdiğim yere bakın şimdi. Burada C O E açısı şu açı. Bir tane A ile bir tane B'nin toplamı kadar olan açı. Şurası aradığımız açı. O zaman biz A artı B'yi bulduğumuzda C O E açısının ölçüsünü bulmuş oluruz. kırkı karşıya atıyoruz. iki A artı iki B eşittir doksan eksi kırk. iki A artı iki B eşittir elli derece olur. Bakın bu A açısının ve B açısının iki katları elli derece. Burada iki ortak çarpan olduğu için parantezin dışına ortak çarpan olarak yazarsak A artı B de parantezin içerisine yazılır. iki çarpı A artı B elli derecedir. Her iki tarafı da ikiye bölersek A artı B'nin yirmi beş derece olduğunu buluruz. Bizim aradığımız bu açının ölçüsü yirmi beş dereceymiş. Tabi buraya C O E açısının ölçüsü eşittir yirmi beş derece yazacağız. Evet, bu konumuzu da burada bitirelim. İlerleyen günlerde diğer konularımızın anlatımlarını, sorularımızın çözümlerini kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilir, arkadaşlarınıza tavsiye ederek kanalımıza katkıda bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.